Seferber oldu. Başta belediyeler olmak üzere polis teşkilatı ve daha birçok kurum topladığı yardımları tırlara yükleyip bölgeye gönderdi.
Nereye bu ekmekler?
Deprem bölgesine.
E, kendiniz mi yaptınız?
Evet, kendimizin.
İstanbul'dan her gün yüzlerce tır çıkış yapıyor. Deprem bölgesine yardım gönderiyorlar. İstanbul'da binlerce kişi depremde dayanışma için seferber oldu. Gönüllüler, bazıları çocuklarıyla birlikte özellikle belediyelerin yardım toplama noktalarında bir araya geliyor.
Evlerini depremde kaybeden insanlara yardım ediyoruz. Ben de babamın verdiklerini götürüyorum.
Ne getirdin?
Peçete, ıslak mendil, mama, konserve.
Toplanan ihtiyaç malzemeleri ayrılıyor, paketleniyor, ardından elden ele insan zinciriyle tırlara yerleştiriliyor.
Gıda paketlemelerini yaptık. Daha sonrasında şimdi kıyafetleri ayrıştırıyoruz. Kadın, çocuk, bebek şeklinde.
Çocuk bezleri var, e, e, hijyen paketlerimiz var, e, kek, meyve suyu, beyaz peynir, süt, kaşar peynir, e, bere, eldiven, e, su, e, yani akla gelebilecek, bizim aklımıza gelebilecek her şeyi e, getirmeye çalıştık.
Sadece kıyafet ve acil ihtiyaç malzemeleri değil, Şile Belediyesi'nin gönderdiği gibi günlük bin kişiye yemek verebilecek kapasitede seyyar mutfaklar da var. Üsküdar Belediyesi çalışanları da bu ayki maaşlarının büyük bölümünü depremzedelere yollama kararı aldı. Bütün personel beş bin, yönetici ve müdürler birer aylık, belediye başkanı Hilmi Türkmen ise üç aylık maaşını depremzedelere bağışladı. Polis teşkilatı da depremzedeleri unutmadı. İstanbul Emniyeti bölgeye içinde yaşam malzemeleri bulunan on altı tır gönderdi. Anaokullarından üniversitelere kadar Türk eğitim kurumları da depremzedelere destek için kampanyalar başlattı. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden bölgedeki depremzedelere yirmi iki tır ihtiyaç malzemesi gönderildi. Ayrıca yirmi iki milyon lira nakdi bağış toplandı. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde toplanan dört tır dolusu yardım malzemesi deprem bölgesine gönderilmek üzere yetkililere teslim edildi.
Tüm Türkiye depremzedeler için harekete geçti. Bölgeye çığ gibi yardım yağmaya başladı. İzliyoruz haberlerimizde de. Kimi umre parasını, kimi harçlığını gönderdi. Kars'ta yaşayan yetmiş yaşındaki Sarıgül Kaçan da düvesini satıp aldığı on üç bin lirayı depremzedelere bağışladı.
Deprem onu da yaktı. Çok üzüldü, günlerce uyuyamadı. Kars'ın Akyaka ilçesine bağlı Karahan köyünde yaşayan Sarıgül Kaçan depremzedeler için harekete geçti. yetmiş yaşındaki Sarıgül nine yardım için düvesini sattı.